Selamlar ve merhaba. Bugün ismimize neden Kara Congales dediğimizi anlatacağım. Kara Congales, Karadeniz'de yaşayan çok kadim bir cadı. Dünyanın yaratıldığı ilk gün o da varmış ama o gün çok acı bir şey olmuş ve Kara Congales hala onun acısını, yasını tutuyormuş. Bu nedenle böyle kışın en soğuk ve karanlık günlerinde çıktığı ininden dolaşıp da bizi lanetlerden, belalardan korurken olur da onunla karşılaşırsanız muhakkak size sorduğu sorulara kara diyerek cevap verin. Nereye gidiyorsun? Kara eve gidiyorum gibi. Bu acına saygımız var demek. O bizi lanetlerden, belalardan, türlü türlü canavarlardan korur. Biz de onu beslemek için kuymak malay pişirir, kapı önlerine koyarız soğuk günlerde. Ve biz böyle Karadeniz masallarını yaymak isteyen bir topluluk olarak ona duyduğumuz derin saygıdan kendi adımıza da Kara Congales demeyi seçtik. Teşekkürler.